Kızmak istiyorum şöyle ama mesela ilk olarak Meral Hanım'la bir başlayalım isterseniz. Meral Hanım'a bir mikrofon verebilir miyiz? Meral Hanım, iyi akşamlar.
İyi, iyi akşamlar, teşekkürler.
Nasıl? Duygu selimiz nasıl?
Çok iyi.
Ben
Adana gerçekten e, tebrik ediyorum. Çok çok iyi katılım elde etti. E, ne söyleyebilirim?
yani aslında siz demek istiyorsunuz ki onlar her şeyi söylüyor. Biz ne söyleyebiliriz ki, değil mi?
Evet, gerçekten işimiz zor ama e, bakalım e, öteki herkesin ortak bir fikri olacak tabii ki.
Evet.
Umarım hayırlı bir sonuç çıkar. E, Irak'ı temsil eden kişi finalde başarılı olur.
İnşallah. Evet. İki şiir, iki de şarkı dalında Irak'tan dört yarışmacımız olacak finalde. Bünyamin Beyefendi'ye gidelim. Devran Radyo Genel Müdürü, Irak'ta yayın yapan çok özel bir radyonun genel müdürü. Burada yayın yapmak çok kolaydır. Ben de bir televizyoncu olduğum için söylüyorum ama oralarda yayın yapmak çok zordur. Değil mi Bünyamin Bey?
Evet.
Peki burada jüri olmak zor mudur, kolay mıdır?
En zoru bu olsa gerek. Yani burada e, jüri olsa gerek. Adana'ya çok selam. E, katılım hakikaten çok güzel. Çocukların vermiş oldukları mesaj gerçekten güzel. Evrensel barışa doğru bizi götürüyorlar bu çocuklar. Şiirlerde, şarkılarda bizi alıp başka diyarlara götürüyorlar. Ve bu çocuklar merhametin şiirini söylüyorlar ve merhametin şarkısını söylüyorlar. Evrensel barışa doğru hepimizi götürüyorlar. Herkese teşekkürler.
Biz teşekkür ediyoruz. Evet, Remzi Ketenci Beyefendi, Dünya Televizyonu Genel Yayın Yönetmeni kendisi. Bir televizyoncu olarak, bir usta olarak neler söyleyecek bu konuda?
Tabii ben özellikle dört yıldır biraz daha fokuslandım Irak konusuna. Ee, takip ediyorum, biraz da özel takip ediyorum. Gittikçe derinleşiyorlar. Dünyanın işi zor. Yani e, olimpiyatlar hakikaten bu yıl herhalde çok çok daha iyiler. E, ben esas onların işi zor. Bizim işimiz biraz zor ama dünyanın işi veyahut da en son e, finalde yapılacak jürinin işi çok zor olacak. Çünkü Irak'taki kardeşlerimiz çok çok iyiler. Hepsinin alınlarını öpüyorum. Çok teşekkür ediyorum Adana'ya da.
Aynen öyle. Geçen senede, geçen seneki finallerde de e, aynı şeyi söylediler. Irak gümbür gümbür geliyor diye. O zaman Iraklı kardeşlerimize yine kocaman bir alkış lütfen. Iraklı kardeşlerimiz hak ediyorlar. Hakkı Balamir Beyefendi, Ege Üniversitesi Devlet Konservatuvarı öğretim görevlisi. Sayın Hocam, sizin düşünceleriniz.
İyi akşamlar diliyorum herkese öncelikle. Biz hakikaten müzik jürisi olarak tahmin ediyorum ki diğer hocalarımız da öyledir. Gerçekten çok zorlandık. Ee, ama ortak karar gösterecek tabii ki. Bütün kardeşlerimiz çok değerli, birbirinden değerli ve e, onların sahne üzerinde gerçekten heyecanlandıkları için de bir takım şeylerde ufak tefek eksiklikleri olacağını göz önünde bulundurarak mutlaka değerlendirmemizi yaptık. E, hayırlısı olsun. Çok
Hocam birbirinize baktınız mı? Etkilendiğiniz oldu mu hiç? Kopya çekmediniz değil mi?
bakmadık, kopya çekmedik ama tabii ki aramızda istişare yaptık.
Evet.
E, ama e, ben ilk defa bu yıl katılıyorum böyle bir organizasyona. Çok keyifli, çok gurur verici bir organizasyon. İnşallah devamı da olacak. Sağlam adımlarla gittiği belli yani. Teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Hiva Talat. Hiva Talat Beyefendi.
Efendim herkese iyi akşamlar.
İyi akşamlar Hiva Bey.
Türk milletine ve Adana'ya ve sınırdan Adana'ya varıncaya kadar bütün şehirdeki herkese çok teşekkür ederiz. Gerçekten büyük bir misafirperverliği gösterdiler. Oradan buraya varıncaya kadar aç, susuz bırakmadılar. Güzel laf eksiltmediler. Her zaman gönlümüz hoş. Oradan buraya geldik. Çok güzel ağırladılar. Onlara çok teşekkür ediyorum. Özellikle Adana'da buraya ev sahipliği yaptığı için Adana'yı da görme şansımız oldu. Çok çok teşekkür ediyorum hem halka hem organizatörlere hem bütün hocalara. Şimdi müzik kısmına gelirsek çocuklarımız gerçekten yetenek ve ışık, ufukta ışık görüyoruz. Şimdi çok yetenekli olanlar var. Ufak tefek hocamın dediği gibi pürüzler var, onlar da giderilir. Onlar bize ileride çok güzel gelecek vaat ediyorlar. Bence de finalda Kuzey Irak'tan ilk olmazsa da ikinci, bir, iki için gerçekten bence koltuğumuz hazırdır diye düşünüyorum.
Evet.
Her tarafa teşekkür ederim.
Çok cömert, çok cömert bir memleket olduğunu e, siz de altını çizdiniz.
Sağ olun.
Ben buraya gelirken İstanbul'daki Adanalı arkadaşlarım, Adanalı kardeşlerimin e, özellikle Dinçer diye bir arkadaşım vardı.
Kesinlikle öyle.
Beraber Kenya'ya e, Tropi Türk yarışmasını yapmaya da gittiğimizde bana hep Kenya'da şunu söylüyordu. Bak kardeş diyordu, Adana'ya gidersen bir günlüğüne iki günlüğüne gidersen gittiğin parayla geri dönersen diyordu. Nasıl diyordum geri dönerim? Bugün başıma geldi. Artık bir yere gidip yemek yemeye utanıyorum. Bir yere gidip işte bir su ver demeye. Ne o elimizi cebimize attırıyor. Ne o elimizi cebimize attırıyor. Ne o. Özlemişiz İstanbul'da. Çok teşekkür ediyoruz Adana'ya. Adana sen bir başkasın ya. Çok başkasın Adana. Evet. O zaman devam edelim.